Mesele vatandaşın satın alma gücünü yükseltmek. Asgari ücretimiz de şunun farkında ki her asgari ücret arttığında maalesef satın alma gücü de aynı paralelde düşüyor. Siz ekonomiyi düzgün bir rotaya koymadığınız sürece, enflasyonu düşürmediğiniz sürece, ekonomiyi gerçek ayarlarına getirmediğiniz sürece asgari ücreti ne kadar artırırsanız artırın bu çaba boş. Ama biz tabii ki on bin liranın üzerinde olmalıdır diyoruz. Ama bu, bu da çözüm değil. Asıl önemli olan asgari ücretin artırılması kadar vatandaşın satın alma gücünün yükseltilmesi. Benim asgari ücretim demin de söylediğim gibi farkında, her ücreti <clears throat> arttığında satın alma gücü düşüyor. Geçmişte asgari ücretle aldığı ürünleri arttıktan sonra daha azını aldığının farkında. Yani burada gidişat kötü, bu gidişatın düzeltilmesi lazım. Ekonomi maalesef bizim her türlü önerimize, her türlü uyarımıza rağmen <clears throat> ben bilirim anlayışıyla gidiyor. Faiz sebep, enflasyon sonuç, bindik bir gemiye, gidiyoruz alamete kıyamete ve vatandaş mağmurdur, herkes mağdur. Bakın peynir fiyatı et fiyatını geçti bu ülkede. Aylar önce uyardık, dedik ki süt inekleri kesime gidiyor. Bununla ilgili tedbir alın. Süt üreticisini destekleyin. Yarın bunun faturası önümüze gelecek. Hiçbir tedbir almadılar. E şimdi sonuçla karşı karşıya kaldık. Yani bu ülkede maalesef ben yaptım anlayışı var. Plansız, programsız, öngörüsüz bir yönetim var. Talimatla. Saray ne der? Sarayı nasıl memnun ederim? Milletin memnuniyeti, milletin mutluluğu umurunda değil. Saraydakinin mutluluğu önemli. Saraydaki yaşayanların memnuniyeti önemli. Ama tabii vatandaşın içinde bulunduğu durumdan haberdar olmayanlar, o şatafatın içinde yaşayanlar bunları düşünemezler. Bunlarla ilgili tedbir alamazlar.